Hadiseler, güzel törenler, güzel başarılar, imzalar atılıyor bugünlerde kalede sık sık. Bunun keyfini yaşıyoruz.
Allah razı olsun. Ee, bir kere hemşehrilerim e, kale gibi arkamızda olduğu müddetçe üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Ee, ben önce tüm izleyenlerimize ve bugün e, bizlere burada e, katılan hemşehrilerime e, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Pamukkale T V'ye, çalışanlarına e, ve sizlere de teşekkür ediyoruz. Pamukkale T V'nin, Efe Show'un ilk ilçemizden canlı yayın yapılmasının da biz ayrıca gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Ben emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. Bu tabii bizim tek başımıza aldığımız bir karar da değil. E, belediye meclis üyelerimizle birlikte aldığımız bir karar. Allah razı olsun. Belediye çalışanlarımız da e, bu işlerde çok emek veriyor. Onlar da e, alın teri döküyorlar. Onlara da Allah razı olsun diyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz Pamukkale T V ekibi olarak da. Ben tekrar hatırlatmakta fayda var diyorum. Efendim bu akşam Efe Show'a canlı canlı telefon bağlantısı yapmak istiyorsak eğer sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz doksan sekiz elli altı kırk üç, tekrarlıyorum sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz doksan sekiz elli altı kırk üç numaralı telefondan bizi arıyorsunuz ve Efe Show'a canlı canlı bağlanıyorsunuz efendim. Ve bir de eğer bu programımızı Efe Show'u kendi il ve ilçenizden, Efe Show'u bizde bizim bölgemizden yayınlanmasını istiyoruz dersek o zaman telefon numaramız farklı. sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz altmış üç yirmi yedi yirmi yedi arıyorsunuz ve Efe Show'u biz kendi ilimizden, kendi, kendi ilçemizden, kendi beldemizden yayınlatmak istiyoruz diyorsanız tekrarlıyorum numarayı. sıfır iki yüz elli sekiz iki yüz altmış üç yirmi yedi yirmi yedi.